Harbiden pace'i olsa şey...
Oy!
Aa,
Abi! Oha!
Oha.
Al sen keyif al.
Oha.
Oha!
Bugün gelecek dedim sana bu arada.
oğlum.
Oha! Ne diyorsun ya?
Hayırlı olsun.
iki nokta iki M.
Ne diyorsun ya?
Oğlum. Sen de oynar Çimane. Hollanda. Ne bu? Ne ne oluyor? Ne oluyor? Hero mu? Haydi bakalım artık be. Bir promo buradan görmek güzel. Güzel. Kim var bilmiyorum. Ne oluyor bilmiyorum şu an. Ne oluyor? Ma evet. Peki.
Aha.
Aha hadi.
Aa, Venezuela mı?
Dur dur bir dakika. Bu normal hali olur.
Ülke ne abi?
Gironalı ya. İşte o Gironalı arkadaş ya. Allah kahretsin gerçekten ya.
O herkes bu mu çıkacak ya?
Güzel.
Hadi be. Aha.
Ya Allah kahretsin ya.
Aa, hadi.
Ha bir dakika, bu o değil mi? Oydu o. Hadi bakalım. Allah Allah paket şansı versin. Amin. İkisi de mi seksen beş? Biri geldi. Kevin De Bruyne geldi. İşte önce onu aç. Bir kaldı aç önce.
Bütün totemi yedin şu an.
Herkes kendi yoluna, hiç boşuna yalvarmam. Güzel. Çıkarsa oynatırız. Nerede oynar abi? Forvet. <laughs> Peki tamam. O zaman kontenti değerlendirdik. Şimdi paket açılışı yapacağız. Birçok arkadaşın paketini açacağız YouTube. Kendi paketlerimi açacağım. Arkadaşlarım paketlerini açacağız. Bizimle kalın. Like atın. Evet. Serhat'ın paketlerini açıyoruz. PlayStation beşten açıyoruz. Eğer sizler de paketlerinizin açılmasını istiyorsanız PlayStation beşten yayın açabilirsiniz. Bilgisayardan oynuyorum diyorsanız Discord'a gelip ekran açabilirsiniz. Eğer ki yayınları canlı izlemek istiyorsanız Twitch kanalımıza gelebilirsiniz. Eğer ki bizi seviyorsanız like atabilirsiniz. Hatta kanalımızı da takip edebilirsiniz. Endika dünyanın en iyi stoperiyle başladık. Ha bir dakika, ses yok. Ses çok. <laughs> Güzel. Paradır abi. Satılamaz mı? Sen de oynar Çimane. Hollanda. Ne bu? Ne ne oluyor? Ne oluyor? Hero mu? Aha Dirk Kuyt. Geldi be Fenerbahçe. Sneijder geldi be. Galatasaray efsanesi. <laughs> Bap bap bari bap bap bap. Hem de satılabilir geldi adama. Oo, yemin ediyorum var ya. Ey yavrum be. Galatasaray efsanesi. İşte bu be. Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Aman tanrım. Orta sahadan gol yiyen kaleci mi? <laughs> Aa, eğlendik. Of. Jumbo Premium altın oyuncu paketi açıyor. Hadi bakalım. Barella. İyidir. Satılabilir olsa daha iyi. Haydi bakalım artık be. Bir promo buradan görmek güzel. Güzel. Kim var bilmiyorum. Ne oluyor bilmiyorum şu an. Ne oluyor? Ma evet. Peki. Kim geldi? O da Arjantin. Promo promo dedikleri nedir ki? Grimaldo iyi kartta. <laughs> Gerçek Fenerbahçeli ya adam. <laughs> Llorente güzel. Oo, Llorente güzeldir. Grimaldo da güzel karttır ama işte maalesef. Aa, o da satılabilir, hoş. iki üç K o eder. O o tam yeter daha ne kadar olsun. Hey yavrum be. Bence iyi açtık. Şu an iyi açtık. Beni se paket açmaya devam ediyoruz. Hadi Dark Knight'cığım. Aleykümselam Audrelius bu arada demesem.
Ya Yusuf Sarı.
Gerçekten. Allah kahretsin. <laughs> Gülme benim bana da
Ne
seksen beş abi
gelebilir.
alaka ya?
ya. Cidden dibi gördük ya.
<laughs> Allah kahretsin.
Satılabilirleri açalım önceden. Heh.
Rica ederiz ya Serhat Erbaş. Valla güzel geldi ha. Harbiden güzel geldi. Schneider abi kadro kurdurur ya üç yüz K. Kim mi falan gelse vardı en azından.
Goretzka falan. Ha?
Ne oluyor? Kim mi geldi? Güzel. Barcelona hiç daha. Oo, gölge. Tamam.
on K vardır. <laughs>
Ali Baba her gece aç yatmış.
Aha çok güzel paket.
Ali Baba'nın karnı
Walkout.
Ancak.
çok açmış.
Aha, double walkout galiba.
Mesela. Double mı? Değil ha.
Double double double.
Hadi Dembele at.
Adamı mı?
Ginter mi kim? Aha o da
Kim ya?
Var bende ya.
Gelmiş. Hadi ya.
kötü oldu ya. Oha Berardi seksen beş mi bu?
Olur.
Geri alma hakkın var mı?
Alırız alırız var.
Aha tamam.
Aha.
Aha hadi.
Ya Venezuela mı?
Dur dur bir dakika, bu normal hali olur.
Bu ülke ne abi?
Gironalı ya. İşte o Gironalı arkadaş ya. Allah kahretsin gerçekten ya.
Allah herkes bu mu çıkacak ya?
Ah be!
Gol kralı adam.
Bir heyecanlandık.
Güzel.
Hadi be.
Aha.
Ya Allah kahretsin ya.
Aa hadi.
Ha bir dakika, bu o değil, Meo'ydu o. Ay Cincinnati ya.
Yok.
Mi?
Ah be.
Rakiplerde içimizden geçecek ama bizde hiçbir şey yaramayacak o arkadaş. Şu aşamada. Çünkü o...
Aha.
Aha. Ya.
Ya ülkeye bak ya.
Geçtim.
Galatasaray.
Marketteki promo paketlerinden birini açıyor Eyüp Ahmet. İkisini de mi açıyor? üç bin FIFA points almış çünkü.
Evet, ikisini de.
Harika. Öncüler temel paketi. on forvet, on orta saha oyuncusu ve on defans oyuncusu veya kaleci içerir. Niye oraya V koymuşlar acaba? Yani on, on forvet, on orta saha, on defanstan sonra niye oyuncuyu koymamışlar da? Orta sahayı niye oraya koymuş? Anladınız mı? Orta sahada niye oyuncu yazıyor mesela?
Evet.
Neyse boşver ya. Hadi bakalım. Allah Allah paket şansı versin. Amin.
Walkout.
Walcott da gelsin bir zahmet ya. O kadar para veriyorsun ya.
Bakalım, dur bakalım. İki tane. Gelmeyebiliyor abi Walkout'tan. Öyle demeyin. Haaland mı be?
İki tane değilmiş.
Yalandan bir Haaland. Hani direkt seksen sekiz olunca Haaland oluyordu.
Değil ya.
Direkt zıbam diye seksen sekiz vardı orada. O mu acaba? <coughs> Gerçekten ya.
Bur burada buradan bile kötü atıyor ben.
Bari kiralık ver anasını satayım. Bu kiralık Mbappe var. Oo. Aşkın olayım. Yok o neydi pardon.
Açtım. Walkout. Kim bu? Martins.
Koşuyor.
Double. Cover.
Biraz daha triple falan lazım bize şu an. Triple chocolate cookie lazım bize.
Vay be, hala kötü, kötü atmaya devam ediyor.
<coughs> Gerçekten. Oğlum Henderson şey değil miydi? Gelmedi ki daha Henderson anasını satayım.
Helal olsun.
Gelmeyen gelmeyen Henderson var anasını satayım. Evet, iki tane Totu yaptık. Vallahi elimizde bir sürü seksen üç olduğu için açıkçası yaptım. Yani iki tane seksen beşimi feda ettim.
Hadi bakalım ilkini açalım. Peki. Oo. Acayip bir gol atmıştı değil mi? Bayağı iyi bir gol atmıştı. Aynen. Bayağı iyi bir gol atmıştı. İşte biz Dark Knight'e gülersek Adana Demirspor diye bize de gelir Fenerbahçe.
Oğlum şaka mısın sen? Ya evladım ya hakikaten yani küf yani küfür. Abi iki tane paketten aynı şeyi açtık ya. Oğlum ikisi arda arda ikisinden de bunu açtım ya. Bir önceki paketten de Jeko iki tane yaptım. İkisinden de Gerçekten ya. Oğlum yani ya hak. Allah Allah ya. Ya baş, başka bir şey ver ya. Başka oyuncum yok ya. Başka bir sürü zibilyon tane kötü adam var ya. Oğlum yemin ediyorum var ya FIFA. Hakikaten sopalıksın ya. Neyse. Görevlerden gelen seksen beş çarpı üç açacağız. Hadi bakalım. Bir promo görebilecek miyiz? M O. Modric Reis. Var mı arkasında bir şey? İkisi de mi seksen beş? Biri geldi. Kevin De Bruyne geldi.
Vay.
Tın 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 tın.
Oynar mı?
Oynar tabi de, oynar tabi de. Kimyayı nasıl yapacağız? Oynar tabi de.
Kaç K olmuş ya? yetmiş K.
Nice. Ulan çok bu kadar sinirlenecek ne var ya?
Ne oldu abi?
Güzel.
Harbi çok.
Güzel. Nice.
Lewandowski.
Yaparsan şeyi. Keşke bekleseydi. Belki üzerinde mesela atıyorum bir de doksan ikilik şeyde çıkabilirdi yani. Ha dur, asıl bunlar da değil mi? Doğru mu? Dur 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 dur. Bir dakika dur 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 dur. Önce bir dur. üç K almışsın.
Abi de bunu aldım.
İşte önce onu aç. bir K'lı aç önce.
Bütün totemi yedin şu an.
<laughs>
Şimdi bütün totemi yedin. Aha promo.
Ya yani en iğrenci ya. Gerçekten. Dur bakalım geçme ama. Belki ardından bir tane daha çıkar. Yani oyun oyna.
Adam ne kadar mutlu bak. İyi uğraş diyor.
Aman ya.
Geçeyim mi?
Geçme ya. Kalalım burada dans etsin.
Baksana.
Hiç.
Koptu yani adam.
İşin kötü kısmı.
Ne var bu kadar eğlenecek bilmiyorum yani.
Bunları YouTube'a açacaktım da nasıl açacağım? Sözü keşfettim şimdi.
<chuckles>
Ne geç hadi tamam tamam <laughs> bak saat bir olmuş böyle.
Ya, ya ben ne bileyim bekliyorum. Bekle deyince ben bekliyorum.
Topuma ya. İfte varmış bu hafta. seksen beş Rice. Güle güle sana elvedam. Herkes kendi yoluna. Hiç boşuna yalvarmam.
As.
Promosuz. Bruno. Okay.
Ronaldo.
Bernardo Silva.
seksen altı mı?
Double değil bu arada.
Bilmiyoruz ki. Değil mi?
Değil abi.
Vay arkadaş.
Ya bug olmadıysa değil. Öyle söyleyeyim.
Scarino. Jordi Alba. Çok kötü ya.
Abi vallahi leş gibi attın ya. Bir tane oynanabilir bir şey verseydin bari.
Yani Rashford, Rashford falan ataydın da kadroya koyardık.
Vallahi ya. Bence bunu oynayacağına bahis oynamak daha mantıklı anasını satayım. Bunlara, bunlara para harcayacağına gerçekten. Verin, verin paranızı bana. Ben katlarım ikiye.
<chuckles> A IBAN alabilir miyim abi?
Alayım sen yedek.
Bunu para yatıracağına harbiden kumara yatır parayı. Yani kumara dediğim devletimizin izin verdiği legal bahisten bahsediyorum, yanlış anlamasın. Yani ona yatır parayı.
<chuckles>
En azından ne bileyim mesela bak bugün ben Fransa gol atar falan oynadım. iki buçuk üst oynadım. Karşılıklı gol olur oynadım. Belçika yenilmez oynadım. Bunlar da para kazanırdık en azından. Sonra yine buraya bahis alacaksan al.
Öyle vallahi.
Size eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Ben yatıyorum.
<laughs> Çok kötü.
İyi geceler abi.
Aa,
Hadi bir promo görelim. Güzel promodan güzel bir şeyler açalım artık be. Acaba promoda böyle bir şey ki orta segment yok yani. Ya en iyisini açıyoruz ya en kötüsünü. İtalya. Sağ bek.
Şey, double double ama.
Bronz. Peki. Ama o da gold. Burası da gold. Kim geliyor?
Harbi. <unintelligible>
Casemiro. Bir tane daha gelir mi? Üçüncü.
Bekleyeyim mi? <chuckles>
Bir daha gelse be kenarda.
Verdi lan. Gönderdi kadını ya.
Abi Leao.
Leo.
Tomori de var.
Tomori. Oha.
Ne ya? Tomori direkt oynat.
seksende kopya var bu arada.
Leo Tomori Bennacer. Anasını satayım. Direkt üç kimyalı geldi takım. Donnarumma mı? Güzel. Bakın arkadan bir şey daha var mı? Sanki olacak gibi ama bilmiyorum, ben hiç anlamam bu işten. Geldi. Kim geldi?
Aha kim geldi?
Oblak. İki karış.
İki tane kale abi artık sırayla kullanırım. <chuckles> Ama iyi oldu ya. Güzel oldu valla.
İyi en azından.
Satılabilirdi ama olsun. O üç kaleci.
İyi en azından. <laughs>
<chuckles> Üç kaleci çıkardım. Tarihte ilk.
Evet. Sendeyiz. Önce üçü aç. <laughs>
Aa, iyi.
Odegaard. Hadi bakalım.
Evet.
Valla.
Kimi alacağız buradan? Morgan mı?
Morgan. Morgan var ya ne vuruyor yalnız var ya. Ne vuruyor biliyor musun? Ne vuruyor ya.
Valla.
Yani seksen dokuz şut çok iyi şut çekiyor yani.
Evet.
Harbiden pace olsa şey.
Oy!
Aa,
Hadi!
On sen.
Oha!
Oha.
Abi sen Eyüp abi
Oha.
Oha!
bugün gelecek dedim sana bu arada.
oğlum.
Oha! Ne diyorsun ya?
Hayırlı olsun.
iki nokta iki M.
Oğlum.
Ne diyorsun ya?
Babanın en iyi ikinci kartı.
Ki.
Abi ne diyorsun ya?
Vay.
Abi çok iyi. Of.
Çok iyi geldi be.
Mükemmel kart ya.
Karta bak ya.
Oğlum.
Abi. Ben ba- başta şey sandım ha. Kötü bir kartı sandım da sonradan dank etti kafama.
Ananı satayım.
Şimdi gelecek ikinci kartı. Güzel.
En iyi ikinci kart falan herhalde değil mi?
Vay be.
En iyi ikinci.
Plase, al sana plase trade'i.
Çok üzülmedim.
Giden her sevgi olsun, satılabilirlerden verecek sana bir şey ya. Güzel bir şey hissediyorum ben, biliyor musun?
Walkout attı. Trent mi? Trent attı.
Bakalım bir abisi gelecek mi?
Gelmeyecek.
Trent bile gelmedi lan. <laughs> Asla Trent gelmedi.
Değil mi?
O neymiş lan?
üç, üç, üç tane if attı.
Ulan ben de şey yaparken ip atmıyor falan filan dediydim yani. O neymiş lan?
Bunları ben quick sellesem çok sorun olur mu ya?
Bilmiyorum ki fiyatlarını ama yani olmaz gibi duruyor.
O onar K gitsin ya. Çok lazım olursa alırız ya.
Şunlar paradır onlar.
Hepsi, kulübün, kulüp çok boş abi ya. Yine walkout. Arat mı? Santrafor. Lautaro mu? Lautaro. En azından double öyle bir güzelliğimiz var. Mbappe getirmezsen olmaz.
Mbappe getiremiyor ki.
Osimhen. Gold kartları çıkmıyor mu abi?
Öyleymiş, çıkmıyormuş dendi şimdi sonradan bir daha. Bilmiyorum ama yani ben tatbik etmedim.
Ya,
Gold Mbappe açarsan anlarız. Gold Mbappe de ne koyar amına koyayım şimdi var ya.
ya bu herifler son... Harbiden.
<laughs> Gerçekten.
Ya bu herifler sonuçta yani dedi ki çıkabilecek. Niye değiştiriyorlar?
Bilmiyorum onu demişler mi yani hani?
Gene walkout bu arada. Kanka anasının...
Ya yemin ediyorum bak, ben gerçekten bundan eminim. Ben bundan eminim ki oyuncuların kesinlikle ve kesinlikle saati var. Ya eminim bundan ya. Çağatay olsaydı şimdi derdi yani, haklıymışsın derdi yani.
Abi neymiş ya?
Ulan sağda da laptop var. Laptop'tan bakıyordum. Aha dedim, bir tane daha adam geldi. <laughs> Halbuki Martinez geriden geliyor. <laughs> Aa, neyse. Yani iki if açtık. Hmm.
Ee, üç walkout.
Vasat.
Ha dört walkout.
Vasat.
Ha, sat, sat, sat.
Fagioli de, Fagioli de tecavüz etti diye belki pahalanır diye adam Fagioli de falan. Allah'ım ya.
Lütfen lütfen abi.
Ha sana seslendim.
Bu ara pahalanmıştı.
Gördün mü Çağatay? İki paketten üst üste şey geldi.
<chuckles>
Ee, şey geldi. Martinez geldi. Harbiden iyi adam lafın üzerine gelirmiş.
Evet.
Sendeyiz abi.
Açıyorum.
Evet evet aç.
Bastım.
Abla. Aa çok güzel Theo Hernandez. Çok güzel oldu be. Çok da iyi oldu yüz K.
Hiç alakası yok ki.
Tertemiz. Bu, bu çok kolay buluruz.
Satılamazdır ki.
Fark etmez abi. Çok kolay buluruz bu herifi ayar. Çok güzel, çok güzel. Çok iyi herif abi. Bir oyuncuyla kimyalanıyor abi. Sen açsana bir kadronu bana be.